Bir devam eden çalışma haberi de Haliliye Belediyesi'nden. Haliliye Belediyesi henüz yapılaşmanın olmadığı bölgelerde yol çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda ilçeye bağlı Devteşti, Ahmet Yesevi ve Konuklu kırsal mahallelerinde yol çalışmaları sürüyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde yeni yol açma, stabilize ve parke yapım çalışmalarına devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü, Devteşti Mahallesi'nde henüz yapılaşmanın olmadığı sokaklarda yeni yol açma çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler ayrıca Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki sokaklarda da yeni yol açma çalışmalarını sürdürürken her iki mahallede de bu çalışmaları kısa sürede tamamlamayı hedefliyor. Yapılaşmanın olmadığı alanlardaki yol açma çalışmalarının tamamlanmasının ardından ekipler stabilize veya kilitli beton parke döşemesi yaparak yolları vatandaşların kullanımına sunacak. Konuklu Kırsal Mahallesi'nde ise yapılaşmanın olmadığı imarlı alanlardaki yol açma çalışmaları sürdürülüyor. Ekipler iş makineleriyle devam ettikleri çalışmaları yakın zamanda tamamlamayı amaçlıyor.
Sevgili izleyenler, Haliliye Belediyesi ilçe merkezi ve kırsalındaki yol ağları genişletmek için çalışmalarını sürdürüyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde yeni yol açma, stabilize ve parke yapım çalışmalarına devam ediyor. Merkez ve kırsal mahalle ayrımı yapmadan çalışmalarına devam eden Fen İşleri Müdürlüğü bu kapsamda hem ilçedeki yol ağını genişletiyor hem de alternatif yollar oluşturarak ilçe halkının hizmetine sunuyor. Fen İşleri Müdürlüğü Devteşti Mahallesi'nde henüz yapılaşmanın olmadığı 9652, 9704 ve 9707. sokaklarda yeni yol açma çalışmalarına devam ediyor. Ekipler ayrıca Ahmet Yesevi Mahallesi 9845, 9853 ve 9821 sokaklarda yeni yol açma çalışmalarını sürdürürken her iki mahallede de bu çalışmaları kısa sürede tamamlamayı hedefliyor. Yapılaşmanın olmadığı alanlardaki yol açma çalışmalarının tamamlanmasının ardından ekipler stabilize ve kilitli beton parke döşemesi yaparak yolları vatandaşların kullanımına sunacak. Konuklu Kırsal Mahallesi'nde ise yapılaşmanın olmadığı imarlı alanlardaki yol açma çalışmaları sürdürülüyor. Ekipler iş makinalarıyla devam ettirdikleri çalışmaları yakın zamanda tamamlamayı amaçlıyor. Bölge halkı ise Konuklu'da yeni yol açma çalışmalarını yapan Haliliye Belediyesi'ne ve Başkan Fevzi Demirkol'a teşekkürlerini iletti.
Biz ilk önce buraya geldiğimizde yollarımız yoktu. Şu anda bizim Sayın Belediye Başkanımız Fevzi Demirkol'a çok çok teşekkür ederiz. Bize yol getirdi. Bize kanallarımızı başlatırdı. Yollarımızın bize çok çok faydalı olduğunu gördük. Konuklu bölgesinde bütün arkadaşlarımın adına konuşuyorum. Onlar burada olmadığı için yollarımızın devam edilmesi için tekrar Sayın Fevzi Demirkol'a çok çok teşekkür ederim.
Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol, Kadınlar Günü dolayısıyla temsil olarak yılın kadını seçilen Fatma Turan'ı evinde ziyaret etti.
Başkan Fevzi Demirkol, Haliliye Belediyesi tarafından yılın kadını seçilen Fatma Turan'ı evinde ziyaret etti. Ev sahibi Hikmet Turan tarafından karşılanan Başkan Demirkol, Kadınlar Günü dolayısıyla da Fatma Turan'a çiçek takdim etti. Haliliye Belediyesi tarafından kentte ilk defa uygulanmaya başlanan evde bakım hizmetinden de yararlanan yaşlı çift, bu hizmeti gerçekleştirdikleri ve evlerini ziyaret ettiği için Başkan Demirkol'a teşekkürlerini iletti.
Biz de yani yılın kadını olarak sizi ziyaret etmek istedik.
Ev sahipleriyle bir süre sohbet eden Başkan Demirkol, gelecek her talebe anında karşılık vereceklerini söyledi. Yılın kadını seçilen Fatma Turan, belediye geliyor, evimizin temizliğini yapıyor, güzel de yapıyorlar, çok teşekkür ediyorum dedi.
Hepsinden, belediye başkanı yapanlardan da, sizlerden hepsi Allah razı olsun.
Ev sahibi Hikmet Turan ise evde bakım çok büyük bir hizmettir. Allah yapandan, yaptırandan razı olsun diye konuştu.
Çok razıyım bu işten. Allah sizin de elinizden tutsun, bizim elimizden tuturlar. Allah sizlerin elinden tutsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Bu yıl yılın kadını uygulamasında Fatma Turan'ı seçtiklerini belirten Başkan Demirkol, sağlığını kaybetmiş olsa da hayata olan umudunu ve maneviyata olan inancını muhafaza ederek yaşamaktadır dedi.
Tamamıyla geldikleri yerde eğer çamaşır varsa çamaşırı yıkamaktadır, bulaşık varsa bulaşığı yıkamaktadır, perdesini, ütüsünü yapıp evi tertemiz bir şekilde kendi evlerini nasıl temizliyorlarsa o şekilde temizlik yaparak sonunda vazifelerini tamamlayıp çıkmaktadırlar. Haliliye Belediyesi olarak dua alacak bütün hizmetlerde varız. Bu yine ilklerin belediyesi olduğumuz için ilk defa Haliliye Belediyesi tarafından uygulanan bir hizmettir. Biz bu yıl yılın kadını uygulamasında Fatma Turan ablamızı seçtik. Fatma Turan ablamız kendisi sağlığını kaybetmiş olsa da hayata olan Umudunu ve maneviyata olan inancını, Allah'a olan inancını muhafaza ederek yaşamaktadır. O bakımdan bu umudu için, bu insanlarla barışık bir şekilde yaşadığı için yılın kadını olarak Fatma Turan ablamızı seçtik.